Evet, Gundogdu Üretimhane'nin yeni bir videosundan herkese merhaba. Uzun bir sürenin ardından yeniden üretimhane hakkında şöyle bir genel bilgilendirme videosu çekeceğiz. Gerek babamın yoğun iş temposu gerek benim vize dönemi derken çok uzun süredir kanala video atamadık. Bugün tanıtacağımız yeni yavrularımız var, yeni çiftlerimiz var. Hepsine bir bir bakacağız, yuvalıklara da bakarız. Ufaktan başlayalım. Evet, bir numaradan başlayalım. Burada yeni çiftimiz var. Dişimiz kendi yavrumuz ve ilk kuluçkası. Erkeğimiz de kendi yavrumuz ve üçüncü kuluçkası. Tecrübeli bir erkek oldu. Şöyle de daha yeni yavruları çıktı. Diğer yumurtalarının da hepsi dolu. Bu çifti sahiplenmek isterseniz arkadaşlar altı Instagram linki bırakacağım. Kanalımızın Instagram, yani üretimhanemizin Instagram sayfasını. Oradan iletişim kurabilirsiniz. Ben diğer çiftleri de söyleyeceğim. Bir önceki videolarda telefon numarası koymuştuk ama o babam çok yoğun olduğu için de biraz hani telefon yoğunluğu oldu. O yüzden Instagram'dan iletişim kurmamız çok daha sağlıklı olacaktır. Şöyle gösterelim kuşlarımızı. 2 numaradayız. 2 numarada biliyorsunuz benim bomba erkeğim var. Annemizi ayırdık. Ayıralı da bir hafta, 2 hafta kadar oldu. 1-1,5 hafta kadar oldu. Nedeni de anne yavrularımızın ense tüylerini yemişti. Hayvansal yağ eksikliğinden kaynaklı olduğunu söylüyoruz bu durumun, biliyorsunuz. Bu yavrularımız için de iletişime geçebilirsiniz Instagram üstünden. Çok güzel bir krem yavrumuz geldi. Şöyle gösterelim. Sakallara bak, sakallara.
O iyi olacak ya maşallah.
Evet, 4 numaraya gelelim.
Yeni eşlemeydi bu.
Bu yeni eşleme, dişi de erkek de tecrübeli, sadece ilk kez birbiriyle eşleşiyorlar. Dişimi de şöyle gösterebilirsem.
Bunun yavruları sürmüştü.
Evet, şöyle çiftimi göstereyim. Bunun yavrular sürme diyor babam. Ben burada değildim. Şöyle iki tane.
İki tanesini başka çifte sürdük.
Ha?
İki tanesini başka çifte sürdük.
Tamam. Ya şöyle yavrularımız var. Burada da yeni bir eşlememiz var. Erkeğimiz böyle, dişimizi yeni eşleme olarak attık. Erkeğimiz çok tecrübeli. Dişini de göstereyim yanında erkeğimin. Dişi tecrübesiz, erkek tecrübeli. Şöyle de yumurtalarını gösterelim. Evet, burada
Olur artık.
Onur abimden aldığım, Onur Hakkı Fil'den aldığım kuşlarımız var. Onlar da artık iyice tecrübelendiler tabii bu sezonla birlikte. Bu sezon ilk kuluçkalarıyla birlikte başladık yavru almaya.
Soyu Onur Hakkı Fil'e dayanıyor soyları.
Evet, soylar Onur abime ait.
Gelen ilk yavrular.
Bunun da birçok yavrusu. Bu arada çok yumurta yaptı dişimiz arkadaşlar. 2-3 yavrusunu da karşıya kaydırdık. Onları da göstereceğim. Şöyle size gösterebilirim. Şimdilik bu şekil. Şöyle de bir yavrumuz da gelecek. Şöyle yavruları yakından çekeyim. Evet. Bak oyun oynuyor. Bir tane burada oyunbaz var. Evet, 7 numaradayız.
Yeni eşleme.
7 numaramız yeni eşleme.
Son basında yeni eşleme.
Evet. Krem dişimizi zaten biliyorsunuz. Yanından Hikmet Aydın abimden aldığımız güzel bir erkeğimiz var. Bu çiftten çok büyük umutlarımız var açıkçası.
Ve ilk yumurta geldi.
Ve ilk yumurtalarını getirttiler. Onu da şöyle gösterelim. Bir maşallah derseniz mutlu oluruz bu arada. Immobile vardı. Immobile'yi Avusturya'ya gönderdik. Artık Immobile başka takımlarda gol atacak. Burada bu da kendi yavrumuz, bir oyunbaz erkeğim var.
Yeni eşleme kendi yavrumuz.
Yeni eşleme.
Dişi de kendi yavrumuz. Erkek de kendi yavrumuz.
Dişi de erkek de kendi yavrumuz. Şimdi size onları yan yana gösterebilirsem. Dişi, kızım bir çık. Baba o hayvanda daha yumurta olabilir.
Dişi 24'ü ilk basımı.
Şöyle göstereyim yan yana. Bunlar da ikimiz de kendi yavrumuz. Bunlar için de iletişime geçebilirsiniz Instagram üzerinden.
Yavru yumurtalar.
Yumurtaları da gösterelim.
4 tane dolu var şu anda.
Şu yumurtamız ölmüş gibi gözüküyor.
Evet.
Ona bir kontrol ederiz videodan sonra. Bunları kontrol edin arkadaşlar. Ölü yumurtalar hani enfeksiyon riski taşıdığı için düzenli kontrol etmeniz hem kuşlarınızın sağlığı hem anne baba sağlığı hem çıkan yavruların sağlığı açısından kritik. 9 numaraya geçelim.
Mike Tyson
Burada Mike Tyson var. Kendi yavrumuz. Belki de geçen sene aldığımız en kaliteli yavruydu kendisi. Bakın şöyle. Ensesi çok kalın olduğu için kendisine biz Mike Tyson diyoruz. Şöyle dişimle erkeği göstereyim. Dişim yavru bakmaktan helak olmuş.
ve kendi yavruları.
Ve kendi yavruları. Şöyle iki tane de bunların da birçok yumurtasını kaydırdık. Onlara iki tane bakıttık.
Çünkü geçen basın çok yavru baktılar.
Evet, geçen basın 5 tane falan büyüttü galiba. Şöyle gösterebilirsem size. Yan yana. Evet. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Dediğim gibi üst vasıf kuşlarımıza biz 4'ten fazla yavru bakıttırmıyoruz. Üst vasıf hayvanlar biliyorsunuz nazlı oluyor. Sağlık açısından normal muhabbet kuşlarına kıyasla bunlar cins hayvanlar olduğu için daha narin, daha kırılgan oluyorlar. Bu yüzden 4'ten fazla kuş bakıtmıyoruz. Ha, bakıtabilirsiniz ama hani bir basım bakıtıp ikinci basım arasında bir ara vermeniz gerekir.
Erkek.
Biz iki basımda bir ara veriyoruz.
Bir geldi.
İdeali 3'tür. Hani 3 tane yavru bakıtıp 2 basım üst üste alabilirsiniz. Biz genelde 4 yavru büyütüp bir hafta ara veriyoruz. Sonra bir kere daha çiftleştiriyoruz hayvanları. Yani bu sene en azından öyle yaptık ve bayağı da verim aldık bu konuda. Şimdi karşı tarafa geçelim. Bu erkek için de iletişim kurabilirsiniz.
Sadece erkek için.
Şöyle dişisini de gösterelim baba, bir çıkar.
Dişi çıkmıyor. Şöyle yapalım.
Evet, dişimiz biraz koruyucu arkadaşlar. Sinirli bir annem. Onu da şöyle içeriği göstereyim.
Çıkarsa yavruları göstereceğim ama çıkmıyor.
Ama baba kapı açık, boş ver. Şöyle gösterelim aile sefası. Mavi bir yavrumuz gelmiş. Bunların ikisi de kendi yavrusu galiba, değil mi? Neresi baba? Bir tanesi gri kendi yavruları, mavi sürme.
Evet. Öbürü alttan gelme.
Mavi de sürme. Tamam.
Anne babayı gösterebiliriz.
Tamam. Evet, burada da bakıcı çiftimiz var.
Bakıcı birçok karşıdaki kuşların
Yani üretimhanenin gerçekten bütün yükünü neredeyse çeken 2-3 çiftimden biri. Zaten dişim yerli, erkeğim kırma, görüyorsunuz. Baba çıkaralım folluğu. Onur abiden gelen yavruların iki tanesi buraya sürülmüştü.
bir tanesi bu. Bak.
Zaten bakın biri bu, biri de babamın elindeki. Diğerleri kendi yavruları galiba.
Şu da sürme.
O da mı sürme?
Mike Tyson'ın.
Tamam. Şu sarı yüz kendi yavruları galiba.
Bu kendi yavrusu.
Evet. Bu yavrular için de iletişim kurabilirsiniz. Burada Ali abim var Kuşadası'nda, orman bir erkek almıştım zamanında arkadaşlar. Ondan yavru almak için 2-3 yıldır bekliyorum. Erkeğim 3 yaşına geldi ve ilk kez yavru verdi. Şöyle çiftimi, evet, çiftimi şöyle göstereyim.
22'li.
2022 bileziği var erkeğimde. Dişim de albino zaten. Onlardan çok güzel yavrular aldık. Sonra hemen bir kuluçka daha yapıyorlar. Şöyle yumurtalarını da gösterelim. Ve bunlar da üretimhanenin bu sene çok ağır yük çeken çiftlerinden biri. Çok iyi bir bakıcılar. Aynı zamanda kendi yavrularını da doldurdular. Normalde bu erkek yumurta dolduramıyordu. Hani son iki basımdır şükür doldurabiliyor. O yüzden biz de kendi yavrularına baktırıyoruz. İyi de yavru geldi açıkçası. Albino sarı bir tane yavru aldık.
Gösteririz biraz sonra.
Evet. Burada da bir çiftim var. Dişiyi çıkarabilirsek onları da gösterelim. Evet. Burada da böyle bir çiftim var. Bunlar için de iletişim kurabilirsiniz.
Kendi yavrumuz.
Dişi kendi yavrumuz. Şöyle 4 tane de yumurtası var. İkinci kuluçkası bunun.
Evet.
Yani ikinci kuluçkası olması lazım bu dişinin.
Şöyle gösterelim. Evet. Burada kendi yavrumuz var arkadaşlar. Burada da Hikmet abiden aldığımız bir dişi var.
Spangle dişi ama
Bu dişimizde ufak bir ur problemi var ve çok çok üst vasıf bir dişi kendisi. Ondan yavru almayı bekliyoruz ama yani hani hem Hikmet abinin söylediği hem de bizim kendi tecrübemizle dayanarak yani baskın olmayan herhangi bir erkek bu dişiyi ayartamıyor. Bizim de böyle hafif tüy problemi olan güzel kendi yavrumuz bir erkeğimiz var. Ve bu erkek arkadaşlar salmaya girdiği ilk günden beri bütün dişilere, bütün erkeklere, tellere, duvarlara kur yapan bir erkekti. Yani bir hafta iki haftadır birlikteler ve dişiyi yuvaya sürüyor, sürekli ayak atıyor. Ya zaten havalar sıcaklıyor artık, son kuluçkalar. Hani doğurtması için son 4-5 günü kaldı. Eğer başarabilirse başaracak, başaramazsa seneye bunları bir daha denemek istiyoruz açıkçası. Çünkü bunlar ikisi de üst vasıf hayvan. Hatta şu erkeğin babası da. Hatta şu erkeğin, bakın zaten görüyorsunuz hiç yani rahat durmuyor. Bu erkeğimin babası da bu zaten. Annesi de salmada. Evet, bir alttayız. Üretimhanemizin ilk yavrularından ikisi de. Şöyle yan yana çekebilirsem. Evet. Güzel bir çift. Bunlar için de iletişim kurabilirsiniz. Onların da şöyle 2, 4, 6 tane yumurtaları var.
yavrular büyüdükten sonra tabii verebiliriz.
Aynen, yani hani bunları artık sene için düşünmelisiniz. Yumurtası yavrusu olan çiftlere şu an kuluçka süresini göz ardı etmememiz gerekir. Evet.
İkisi de kendi yavrumuz.
Evet, burası bu iki kafesimizde kendi yavrumuz, ilk kez kuluçkaya atmıştık.
Bunların ikinci basımı. Bunların ikinci basımı.
Evet, bunların ikinci basımı üst üste olacak. Dişim zaten az önce Zeus'un yanındaki dişi hatırlıyorsanız onun yavrusu zaten kendisi gibi geldi.
Yavru. İlk yavru.
Onların da şöyle gösterelim. Yavruları da çıkmış maşallah. İlk kuluçkaları olmasına rağmen erkeğin de dişinin hem yumurtalar doldu, hem dişi yumurtaları doldurabildi, hem de yavruları büyütebildi ve 4-5 tane yavru büyüttü bu hayvan.
5 tane daha bırakıyor. Yavruları kendi baktı. 4 tane yavru büyüttü ve kendi baktı.
Evet, burada da çok güzel bir mavi, sarı yüz mavi ve spangl bir çiftim var. Onlar da aynı üstteki çiftim gibi kendi yavrumuz ve ilk kez kuluçka yaptılar. Erkek sperma aktarabildi, dişi yumurtayı doldurabildi, yavrular büyüdü. Hatta onların da yavrularını birazdan göstereceğim. Şimdi yeniden ikinci kuluçkamızdayız ve çoklu yumurtaları var. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyelim dediğimiz gibi. Burada mesela atıyorum 10 tane yumurta var ama biz tabii ki de onu da çıkarttırmıyoruz. 3-4 tane çıkardıktan sonra atıyorum 1-2 yavrusu olan çiftlerimize kaydırma yapıyoruz. Çünkü dediğim gibi dişinin o kadar da fazla yavru bakmasını istemiyoruz. Yani en azından erkek ve dişinin.
Evet.
Kuş şeyden gelen yavrumuz bu.
Evet.
Alttaki de ama o salmada kavga ettiği için o biraz yaralı. Onun iyileşme süresindeyiz.
Alttaki bir bak alttaki.
Bakın köşede bir tane daha mavi var.
Az önceki çiftin yavrusu.
Az önceki çiftimizin yavrusu. Benim kendi 3 yıldır beklediğim dediğim, bekliyorum dediğim. Baba şurayı açabilir miyiz? 3 yıldır bekliyorum dediğim çiftin yavrusu bakın burada. Sarı. Çok güzel bir sarı yavrum geldi. 1 ya da 2 numaradan şu geldi galiba, doğru mu?
Üsttekilerden şu köşedeki geldi sarı.
Evet, sarı yüz köşedeki.
Evet.
Immobile'nin oğlu köşede inanılmaz tüye girdi o da.
6 aylık.
6 aylık ve bu hale geldiler.
O sarı yüz Mike Tyson 2.
Mike Tyson 2 o da, evet.
O da 6 aylık.
Zaten burada 6 aylıktan büyük kuş yok. Çoğu ikinci tüyüne anca girdi.
Evet.
Beğendiğiniz bir kuş olursa hani videodan SS'leyip Instagram üstünden iletişim kurabilirsiniz. Şöyle gösterelim.
Kuşların böyle göründüğüne bakmayın. Eski videoları seyrettiğinizde bu hayvanların ilk halini göreceksiniz. Bir de şimdiki videodaki halleriyle kıyaslayabilirsiniz.
Evet. Zaten
Özellikle de 1 ve 2. sırada olanlar.
Instagram'a da ben arada şey diye post atıyorum arkadaşlar. Hani daha yeni yeme düştüğü halinden bir yıl sonraki halini. Mesela hani bakın nerede?
İkinciyi mesela.
Mesela şu yerdeki hayvanı görüyorsunuz değil mi? Mesela az önce size Mike Tyson diye gösterdiğimiz hayvan böyleydi. Ve bu hale geldi. Ya da atıyorum bakın şurada hani o çiftimden gelen yavruyu görüyorsunuz diyelim. Mesela onun olacağı tahminen hani böyle bir erkek olacak o da. Onu da gösterelim. Hani böyle bir erkek olacak o da. Yukarıdaki maviler gibi. Bunlar da tabii bizim üst vasıf çiftlerimiz. Bunlar artık dinlenmede. Şöyle gösterelim burayı da. Genel olarak böyle. Kuşlarımızla da aramız iyi. Bakın oyun oynuyoruz hemen zaten.
Arvar bu.
Şöyle bir fokuslayabilirsem. Kafalar patlıyor. Ufak ufak. Hafif de çilli bir erkeğim bu. Şu arkadaki arkadaşlar daha ilk tüyünde. Diğerlerinden küçük o. 2-2,5 aylık anca vardır. İlk tüyünde o gerçekten maşallahınızı alırız. O çok çok güzel bir hayvan olacak gibi. Sen kamerayı da mı ısıracaksın? Gel. Kamerayı da mı ısıracaksın? Yavrularımızı ve yetişkin kuşlarımızı gösterelim.
Bunlar yaşında.
Buradaki her kuş için, evet yaşında, buradaki her kuş için iletişim kurabilirsiniz. Şu spangle, yukarıdaki sarı yüz kuşlarım, birinci sıradaki en sağdaki ve alttaki dişim. Bunların hepsi tecrübeli ve daha önce yavru yumurta alınmış çiftler ve dişiler.
Onları da şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, genel olarak
Bu sene dinlenmeye attığımız hayvanlar.
üretimhanemizde genel durum böyleydi. Bu kuşlarımızın çoğu dinlenmede şu an. Yorumlarınızı, önerilerinizi, eleştirilerinizi gene yorumlarda bekliyoruz. Ben çoğuna cevap vermeye çalışıyorum YouTube'dan. Instagram'dan bir sorunuz olur, bilgi almak istediğiniz bir şey olur, lütfen yazın. Ya da bunu böyle böyle yaparsanız sizin için daha sağlıklı olabilir. Hepsini yazın. İletişim halinde kalalım. Genel durum böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı üretimler dileriz. Hoşça kalın.